Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in New York'tan yepyeni karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz Instagram'dan çok aktif ve bu durum hayranlarını çok mutlu ediyor. Bugün ardı ardına birbirinden güzel paylaşımlar geldi. Tüm güzel paylaşımları sizlere iletiyoruz. Umarız Kerem Bursin'den de bu tarz gönderiler gelir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.